Evet arkadaşlar, hoş geldiniz bir Karavan Türk videosuna daha. Bugünkü konumuz yatak. Evet, karavanda yatak. Şimdi biliyorsunuz çeşit çeşit karavanlarda yatak çeşitleri var. Bunu benim için, bakın sizler farklısınız. Ben kendim için söylüyorum. Benim için en kötüden en iyiye doğru sıralarsak yataklar nasıldır? Haydi başlayalım, gelsin. Evet, bir karavanda olacak en kötü yatak çeşidi koltuktan bozma yatak. Bunu her gün akşam boz, her gün sabah topla. Bir de çıkanları tıkıştıracak o dar alanda yer ara. Bence en konforsuz, en kalitesiz uyku 10 santim 5 santim süngerin üstünde uyku bence bu. Geldik ikinci kalitesize. Efendim arkada enlemesine yatak. Burada mutlaka iki kişi birbirinin üstünden atlayarak birbirini uyandırmak zorunda. Yahut da yatacak, sabaha kadar hiç kımıldamadan uyuyacak. Onun için diyorum ki bu yatak çeşidi de benden geçer not alamıyor. Zor bir yatak çeşidi. Genelde Türk malıysa ince bir şilte tahtanın üstünde. Geldik buna. Evet, buradaki yatak yaylı yatak, yan tarafı banyo. Burada da gene birbirimizi uyandırmadan, birbirimizi itip tepmeden kalkamıyoruz gece. Bu da kaliteli değil bu yatakta maalesef. Bu yatakta da yatmak keyifli değil. Evet, şimdi geldik Avrupalıların çok kullandığı, Türklerin hiç kullanmadığı yatak çeşidine efendim. Bu hangisi? İkiz yatak. İki tane yatak. Herkes birbirinden, karı koca birbirinden ayrı yatıyor. Bizim Türklerde çok alışık olmadığımız, sevmediğimiz bir yatak çeşidi ama yaşlı Avrupalılar için en güzel yatak çeşidi. Geldik en sevdiğim yatağa. Evet, ada yatak. Normal evinizdeki konforda herkes kendi köşesinden kalkar, yatar, okuyacak olan okur, yatacak olan yatar. Ada yataktan daha konforlusu yok. Bakın yatakta neler yaşanıyor geceleri. Onun için ben işte söylediğim gibi öyle yatay yatağı ondan dolayı sevmiyorum. İzleyelim mi? Haydi izleyelim.
Uyuyabilmek oldukça zor. O uyku illaki bozulacak. O yataktan illaki kalkılacak. Yarı inecek. Ay neyse ya, yatalım mı artık aşkım? Çok uykum var. Hadi kay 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 kay. Ay bir de sarıl bana. Oh, iyi geceler aşkım.